Futbolcuların antrenmanda attıkları efsanevi goller. Selam arkadaşlar, hepiniz hoş geldiniz. Bugün sizlerle beraber futbolcuların antrenmanda attıkları efsanevi golleri izleyip buna tepki vereceğim. Bu tarz tepki videolarının daha fazla gelmesini istiyorsanız videoyu aşağıdan beğenip kanala abone olabilirsiniz. Aboneyseniz bir daha abone olmanıza gerek yok. Bunları artık söylememe gerek yok. Bu aşamaları hızlıca yaptıysanız hemen videoya geçelim. Edinson Cavani ile başlıyoruz. Ne oldu? Kapıdan mı soktu topu? Oo! Oo, efsanevi bir trick shot. Çok iyi değil mi? Şu an herkes yorum kısmına Türkiye'de ve dünyada en çok sevdiği futbolcunun ismini yazıyor. İlk ben başlıyorum. Şu sıralarda Türkiye'de en çok sevdiğim futbolcu Fenerbahçe'nin kalecisi Altay. Dünya genelinde de düşünecek olursam ronaldo. Ronaldo'dan vazgeçemiyorum. Evet, en çok Ronaldo'yu seviyorum. Siz de yorum kısmına en çok beğendiğiniz futbolcunun ismini yazın. Bakalım en çok hangi futbolcunun ismi gelecek. Evet, videoya devam edelim. Maç öncesi ısınmadan bu. Oo, tam çatal. Tam çatal. Oradaki ağları, örümcek ağlarını al demişler buna. Bu da direkt almış oradan. Marcelo. Oh, oh, o nasıl bir hareket? İnanılmaz top kontrolü. Marcelo'nun top kontrolüne hayranım zaten. Şuna baksanıza. Çok yüksekten gelen topu bile düşürmeden ayağının üstünde tutabiliyor. Messi. Orada kale mi var diyecektim. Yok artık. Kalenin bayağı arkasından böyle bir falso yok. Ben de inanamıyorum diyor. <laughs> Uzak mesafede orada minyatür bir kale var. Bakın minyatür kaleye çok uzaktan bildiğin pas attı adam ya. Messi iki topu birden soktu. Kalecinin önünde bir top var bakın. Bunu gerçekten bilerek mi yaptı acaba? Kaleci alkışlıyor, demek ki bilerek yapmış. Rovaşeta. İyi kontrol. Kaleci hareket bile edememiş. Ayak içiyle mi vurdu? Ayak içiyle yan ağlara ters falso verdi. Evet, yakında bu hareketin aynısını yapmaya çalışacağım. Burada bir bacak arası. İbrahimovic ooo diziyle attı. Bu golü maçta attığını düşünsenize. Çok iyi ya. Demek ki antrenmanda adam böyle çalışıyor. Maçlarda da o yüzden enteresan goller atıyor. Müthiş bir paket daha. Bacak atmış bildiğin. Ramos. Da Marcelo'dan geri kalmıyor. Şu hareketlere bakın, top kontrolüne falan. Bu hareketi ben de yapıyorum. <laughs> Geçen videoda yapmıştım hatta.
Xabi Alonso. Ayak dışı. Tertemiz. Sonrasına bakmıyorlar bile. Topun gidişinden gol olup olmayacağını anlıyor adam. Cristiano ronaldo. Ha, bu da aynı. Bakmıyor bile. <laughs> Kafayı çevirdi gidiyor. Gol yani. Tertemiz gol. Ben vurduysam gol olacak diyor yani. Rovaşeta. Messi'nin rovaşetasına Ronaldo'dan müthiş bir cevap geldi şu an. Tam köşeye gitmiş bir de. <laughs> Bu çok iyiydi. Ne oldu orada? Oo! Oh, ben bile fake yedim şu an. Marcelo'ya bakın, o bile orada şaşırdı, şok oldu. Yine kale arkasından ayak dışı. Ronaldo için bunlar basit şeyler demek ki. Kafasıyla döndürüyor topu bildiğin. Bir bacak daha gelecek gibi hissettim. <laughs> Efsane. Hem stil atmış hem bacak. Marcelo yine şok. Neymar. Oo, antrenman maçında yaptı bir de bu çalımı. Neymar'dan beşe ikide yine bir bacak geldi. <laughs> Oho! Ben önceki Neymar sanmıştım. İki bacak arda arda gelmiş. Top sektiriyor. Ayak dışıyla küçük kaleye mi attı? Gol olmasa ne olacak? Ne olacak yani, gidip topu mu getireceksin? Yok. Ayak üstüyle. Adam topu çekiyor ya. Vurdu, geri çağırıyor bir de bildiğin. Arjen Robben. Oo. Shaqiri kaleciyi de geçti. Çizgide. Oradan da atma artık ya. Oradan da atma ya. Oho. Mbappe. Mbappe pazara gönderdi adamı. Nasıl kaldırdı o topu ya? Yer çekimine aykırı, fizik kurallarına aykırı bu hareket. Güzel kontrol, ayak içi temiz. Thiago. Müthiş. Bu omuzla yapılan hareketler çok güzel duruyor. João Felix. Aldı topu. <laughs> Gökkuşağı. Gökkuşağı yaptı adam. Salah üç kişinin arasından dört pasını aldı. Orada bir şeyler dönüyor. Tek başına oynuyor bildiğin. Pas versene.
Basket. <laughs> Kendisi de inanamadı ama buna. <laughs> Ben diyor bırakıyorum bu işi. Tamam, çektiysen bitti daha. Eden Hazard'dan kale arkasından ayak dışı. Temiz. <laughs> Arkayı döndü gidiyor bir de, müthiş ya. Antoine Griezmann. Oo, ters falso verdi. Ayak içiyle attı bu sefer. Üst direğe çarptı sandım da oradan aradan gitmiş, yine gol olmuş. Ronaldinho. Ronaldinho'da zaten her şeyi beklerim. Şaşırmıyorum ona. Adam malzemeciye mi antrenörüne mi kim o? Şuradan çıkaramadım. Topları taşıyor. Malzemeci kesin. Bacak attı bildiğin. <laughs> Müthiş değil mi ya? Top nasıl duruyor öyle? Bant mı vardır? Nedir anlamadım ki. Di Maria. Yani basit. Güzel bir orta. Uuu, yarım voley rövaşata karışımı. Güzel oturdu ama ayağına. Tam köşeye. Mata. Hangi Mata? Juan Mata. Uf. <laughs> Takım arkadaşları. Totti. Topukla penaltı. Maçta yapsana, cesaret ister. Kaleci az daha çıkarıyordu ama. Roberto Carlos. Carlos. Oo. Topu yere çarptırıp topuyla üstten attı. İlginç bir hareket. Top tekniği çok iyi ya. Ne yapıyor? Bacağında top sektiriyor kaval kemiğinde. <laughs> Yine bir İbrahimovic klasiği. Tekvando yapıyor adam. Futbol oynamıyor ki. Valbuena. Valbuena geldi. Oo. Marcelo gibi güzel bir kontrol yaptı. Gareth Bale basketbol topuyla ayağının üstünden ve basket.
Pedro. Gelen ortayı rövaşataya çevirenler efsane oluyor ya. Şuna baksanıza. <laughs> Elini kafaya koydu. Bir şeyler olacağını anlamış orada. Joe Hart. Kaleci rövaşataya kalktı. Vay be. Zidane. <laughs> Topuklu atacak diye bekledim. Yatırdı, bir daha yatırdı ve topun altına girdi. Van Persie. Oh. Kaleci bıraksın bence kaleciliği bu golden sonra. Wesley Sneijder. Yan ağlara direkt. Çok iyi yere gitti. Çok iyi yere. Tertemiz. Rahatlatıcı video gibi. Evet, videoların sonuna geldik. Bu tarz tepki videolarının daha fazla gelmesini istiyorsanız aşağıdaki butonlardan videoyu beğenip kanala abone olmayı unutmayın. Yanında çıkan Instagram hesabımdan da beni takip edebilirsiniz. Orada futbol çalım videoları paylaşıyorum her hafta. Evet, gelecek videoya kadar kendinize çok iyi bakın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.